YouTube kanalımın İngilizce bölümüne hoş geldiniz. Kanalımda mevcut bütün videoları kanalın oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. A2 düzeyinde hazırlamış olduğum bu kendini ölçme ve değerlendirme etkinliğinde Present Perfect Tense ile ilgili cümleler üzerine duracağız. Dolayısıyla Present Perfect Tense ile ilgili bilgilerimizin ne düzeyde olduğunu da ölçmeye ve anlamaya çalışacağız. Videomuz iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümde cümlelerimiz var. Ancak cümleler içerisinde bazı alanlar boş boş bırakıldı. O alanları siz dolduracaksınız. Neye göre dolduracaksınız? Her cümlenin altında Türkçe tercümesi de vardır. O Türkçe tercümeden anladığınız şekilde o İngilizce cümlelerdeki boşlukları da doldurmaya çalışacaksınız. O ilk bölüm sizin kendinizi değerlendirebileceğiniz bir bölüm. Dolayısıyla o bölümde ben sessiz kalacağım. Ancak ikinci bölümde cümlelerin normal halleri var. Yani boşlukları doldurulmuş halleri var. Ve oralarda da size açıklamalarda bulunacağım. O halde başlıyoruz. Buyurun.
Cümlelerimiz bu kadardı. Umuyorum başarıyla tamamlamışsınızdır bu çalışmayı. Şimdi bunların cevaplarına geçelim. Öncelikle şundan söz edeyim. Present Perfect Tense, geçmişte bitmiş ama ne zaman olduğunu belirtmediğimiz eylemlerde kullanılır. Yani Present Perfect Tense'in özelliği olayı vurgular, zamanı vurgulamaz. Yani spesifik, belirli bir zaman yoktur. İkincisi de geçmişte başlamış hala devam ediyor. Yani geçmişte başlıyor, şu ana kadar da devam eden eylemleri anlatmakta kullanıyoruz. Aslında bir geçmiş zaman Present Perfect Tense'te. Şimdi bunun ayrıntılarını görelim ve dolayısıyla cümlelerimize de bu gözle bakalım. İlk cümlemizde I have just finished my homework. I have just. Henüz, daha şimdi, yeni anlamını verir. Just böyle have'le beraber fiilin üçüncü hali. Zaten Present Perfect Tense'in teknik yapısı neydi? Have fiili mutlaka kullanılıyordu ve fiilin üçüncü hali, verb 3 hali kullanılıyordu. İşte bu araya sıkıştırırsınız. Olumlu cümlelerde kullanırız ve henüz bitirdim, daha yeni bitirdim, şimdi bitirdim anlamını verirsiniz. I have just finished my homework. Ev ödevimi henüz bitirdim, şimdi bitirdim, daha yeni bitirdim. She has already had breakfast. She has already had breakfast. O kahvaltısını çoktan yaptı. Daha önceden yaptı. Şimdi buradaki already'nin aslında vermiş olduğu anlam şudur. Şöyle bir diyalog yapalım, bir senaryo uyduralım. Şimdi babası sabah kızının kahvaltı yapıp yapmadığını bilmiyor ve anneye soruyor. Ne zaman kahvaltı yapacak diyor. Oysa ki kız kahvaltıyı yapmış, babanın haberi yok. Anne de diyor ki oho senin haberin yok. O kahvaltısını çoktan yaptı. İşte Present Perfect Tense'de already'nin kullanım alanı böyle.
Yani siz olayı bilmiyorsunuz, yeni öğreniyorsunuz ve size de o daha önceden yaptı, senin haberin yok. Hani Türkçe'de de biz bunu günlük konuşmalarda yani çoktan yaptı, daha önceden yaptığı gibi kullanıyoruz. Yani dolayısıyla ben de o ifadeleri kullandım. Ve yine bakınız has yani have fiiliyle diğer esas fiilin arasına girer. Biliyorsunuz have breakfast esas fiilimiz have breakfast. Kahvaltı yapmak. Ama zaten present perfect tense'de mutlaka have ile kullanıldığı için have olmadan kullanamıyoruz. Bu present perfect tense'ten gelen have yani has'i, buradaki had de yine have breakfast şeklindeki yapıda have fiilinin verb three hali. They have visited Paris several times. They have visited Paris several times. Bakınız yine have visited Paris. Paris'i ziyaret ettiler. Ne zaman ziyaret ettiler? Belirli bir zaman var mı? Hayır, yok. Several times. Several times da birkaç kez demek. Bu time hem zaman anlamına gelir hem defa kez anlamına gelir. Yani biz ne diyorduk bunu aslında? Once diyorduk. Yani one time, bir kez dediğimiz zaman bunu once olarak söylüyorduk. İki kez dediğimizde de yani two times değil de twice diyorduk. Ama ondan sonra artık three times, four times, five times diye gidiyorduk. Several da birkaç demek, birkaç kez Paris'i ziyaret ettiler. He has never been to Japan before. He has never been to Japan before. Şimdi yine bakınız burada before cümle sonunda kullanılıp daha önce yaptım veya yapmadım şeklinde kullanabilirsiniz. Before derken yani yine kesin bir geçmişle ilgili kesin bir zaman değil, net bir zaman değil. Ne zaman olduğu belli değil. Daha önce herhangi bir an. Yine bu da present perfect tense'i gerektirir. Daha önce Japonya'ya hiç gitmedi. Şimdi gitmek fiili nerede diyeceksiniz? Bu gitmek fiiliyle ilgili şöyle özel bir durum var. Daha önce bir yere gitmiş olduğunuzdan veya ya da gitmediğinizden söz ediyorsanız go fiilini değil de be fiilini kullanacaksınız. Yani orada bulunmak anlamında. Orada daha önce hiç bulunmadım ya da orada daha önce bulundum anlamında. İşte biz bunu Türkçe'de de yine gitmek diyoruz ama İngilizce'de go fiili bu anlamda kullanılmıyor. Dolayısıyla daha önce bir yere gitmiş, gelmiş, yani daha önceki eyleminizden söz ediyorsanız o zaman been to şeklinde kullanacaksınız. Zaten hani go to oluyordu ya bir yere gitmek derken, o da yine been to şeklinde kullanılacak. He has never been to Japan before. We have recently moved to a new city. We have recently moved to a new city. Bakın burada da recently, bakın araya girdi yine have'le fiilin arasına. Move taşınmak fiili. We have moved taşındık anlamına geldi şimdi. Bak ne zaman taşındılar? Zaman belli değil. Yani yeni bir şehre taşınmışlar. İşte bu araya recently sıkıştırınca daha yeni, yakınlarda Yakın zamanda anlamını verir. Yani yakınlarda ya da yakın zamanda yeni bir şehre taşındık. Dolayısıyla bu recently de bir zaman zarfı olarak yakın zamanda, yakınlarda anlamını verir ve have'le fiilin arasına girerse işte bu anlamı veriyor. Ve bu da yine recently'yi kullandığımız zaman present perfect tense'i gerektiren bir yapıdır. Bu present perfect tense'te kullanılan bir yapıdır. Şu cümlemize bakalım. I haven't slept quite well recently. I haven't slept quite well recently. Bakınız burada da recently cümle sonunda kullandık. Cümle sonunda kullandığımızda da şöyle bir anlam taşır. Son zamanlarda anlamını verir. Quite well, yani bu da pek iyi. Yani bakın bu zaten iyi anlamına gelen bir zarftı. Quite da bir zarf niteliyor. Zarf zarfı niteledi böylece. Quite well pek iyi. Yani son zamanlarda çok iyi uyuyamıyorum. Pek iyi uyuyamıyorum anlamına geldi bu şimdi. Son zamanlarda pek iyi uyuyamıyorum. İşte recently cümle sonunda böyle kullanırsanız o da son zamanlarda anlamını verirsiniz. Son zamanlarda pek iyi uyuyamıyorum. I haven't slept quite well recently. Ya da I haven't seen him yet today. I haven't seen him. Bakın burası olumsuz bir cümle. Onu görmedim. Onu henüz görmedim. Onu daha görmedim. Şimdi dolayısıyla bunu henüz, daha anlamını vermek istiyorsanız olumsuz cümlelere o zaman yet'i kullanacaksınız cümle sonunda. Bakın I haven't seen him yet. Yani cümle sonunda derken İngilizce'de bir özellik vardır. Bu zaman ifadeleri her zaman cümlenin sonundadır. En sona bunu koyarsınız. Dolayısıyla bunu kaldırırsanız today'i buradan kaldıralım, yok farz edelim. Diyelim ki I haven't seen him yet desek bile onu henüz görmedim anlamı çıkar. Noktayı buraya koyarsak. Ama today ilave edebilirsiniz. Onu bugün henüz görmedim. Bakınız bugün diyoruz. Yine burada görmedim derken geçmiş zamana daha girmiyor. Çünkü bugün daha devam ediyor. Belki bunu öğleyin saat 3'te söylüyorsunuz öğleden sonra. Ama onu daha görme imkanınız var. Dolayısıyla gün bitmemiş durumda. İşte Present Perfect Tense'in kullanıldığı alanlardan bir tanesi de belirtilen zaman diliminin geçmemiş olması. Yani bakın today bugün daha bitmemiş. Daha geçmiş zamana girmemiş. Devam ediyor daha today. Bu cümlemize bakalım. Jenny has read three books this week. Jenny has read three books this week. Bakın Jenny okudu. 3 kitap okudu bu hafta. Bu hafta 3 kitap okudu. Yine bakınız this week dedik. Bu hafta daha bitmemiş. Belki bunu perşembe günü söylüyor. Daha hafta bitmemiş. Hafta bitmediği için bu hafta 3 kitap okudu. İşte yine demek ki belirtilen zaman kavramı, zaman dilimi henüz geçmediyse, devam eden bir süreçteyse o yine Present Perfect Tense'i gerektiren bir yapı. Hafta daha bitmemiş, hafta daha devam ediyor. Belki haftanın kalan kısmında bir kitap daha okuyacak.
Bu cümlemize bakalım. It has rained a lot this winter. It has rained a lot this winter. Bakınız, yağmur yağmak fiiliydi. Çok yağdı. This winter, bu kış. Bu kışın çok yağmur yağdı. Yine bakınız, kış bitmedi daha. Kış devam ediyor. Belki de daha da yağacak. Yani bu kış çok yağmur yağdı. İşte bu yapılarla birlikte de belirtilen zaman dilimi geçmediyse yine present perfect tense'i gerektiren bir yapı. John has lived in this neighborhood since 2010. John has lived in this neighborhood since 2010. Yani şimdi bakınız, burada diyeceğiz ki John bu mahallede yaşıyor. Burası present perfect tense. Yaşıyor. Hani şu anda yaşıyor derseniz, genel anlamda konuşursanız simple present tense yapabilirsiniz. Ama ne zamandan beri, yani ne zaman başladı ve ne zamandan beri bunu burada yaşamaya devam ediyor demek istiyorsanız o zaman olayın geçmişine de geliyorsunuz. Yani geçmişten beri devam eden bir olayı vurguluyorsunuz. İşte o zaman da since'den beri anlamını veriyor. 2010'dan beri, 2010 yılından bu yana diyelim bu mahallede yaşıyor. Demek ki since bir olayın başlangıcı, yani 2010 yılında yaşamaya başlamış, nokta, orası başlamış. Ondan sonra artık olayın yaşamaya devam ediyor ve şu ana kadar gelmiş. Since'i olayın başlangıcını vurgularken belirtiyoruz. Yani dolayısıyla olayın ne zaman başladığını belirtiyoruz burada. 2010 yılında başladı. Since'in bu anlamda kullanışı önemli. Diğer cümlemize bakalım. Sarah has known her best friend since kindergarten. Kindergarten bu da ana okulu demek yani. Anaokulu. Anaokulundan beri. Yine bakınız, yine since burada aslında anaokulundan beri en iyi arkadaşını, yani en yakın arkadaşını tanıyor. Bu cümlemizdeki zaten dikkat çeken konu da özellikle tanımak, bilmek anlamındaki know fiilinin nasıl kullanılacağı ve know fiilinin verb 3 halinin ne olduğu burada aslında vurgulandı. Buradaki konumuz da known fiili. Yani she has known, tanıyor, biliyor. Ama yine burada since yapısı var. Yani anaokuluna başlamış ve o tarihten, ondan itibaren tanıyor. I haven't seen him for quite a long time. I haven't seen him. Bakınız burada da yine onu görmüyorum. Şimdi onu ne zamandan beri görmüyorsunuz? Yani belli bir belirlenmiş bir zaman vardır da o tarih belli de o tarihten itibaren mi görmüyorsunuz? Yoksa neyi vurguluyorsunuz? Geçen süreyi mi? Ne kadar süre geçti? Onu görmeyeli ne kadar oldu? Onu mu vurguluyorsunuz? Eğer geçen süreyi vurguluyorsanız o zaman den beri anlamında for kullanılacak. For quite a long time. Yani quite tabii epeyce, oldukça uzun bir süre anlamını verir ama quite ihmal edin, kullanmayın. For a long time uzun bir süredir. Uzun bir süreden beri anlamını verirsiniz. Bakınız burada olayın başlangıcı yok ki.
Ama since'le kullanırken olayın başlangıcı vardı. 2010'dan beri diyorduk. Ve burada olay ne zaman başlamış? Uzun bir süre önce, uzun bir süreden beri. Hangi zaman o? Net bir zaman yok, belli değil. Bu itibarla işte geçen süreyi vurguladık. Uzun süre geçmiş. Bu nedenle de burada for kullanıyoruz. Bu yine Present Perfect Tense'te önemli bir yapıdır. Since ve for yapıları. Diğer cümlemize bakalım. It has been quite a long time since I last saw her. Bakınız, burada yine şöyle başlayabilirsiniz. Bakın, bu has'in kısaltılmasıdır. Özellikle burada onu vurguladım. Bu is değildir biliyorsunuz. Has'in kısaltılmasıdır. Yanında çünkü fiilin üçüncü hali var. Fiilin üçüncü hali varsa bu kısaltma has'dir. It has been. Ben açık okuyayım böylece. It has been. Yani it's been denir ama fakat açık okuyalım ki anlaşılsın. It has been quite a long time. Bakın, oldukça uzun bir süre oluyor. Den beri. Yine since'den beri anlamını veriyordu. İşte since'li bu bağlaçtan, zaman bağlacından sonra past tense'li bir cümle yapabilirsiniz. O past tense'li cümle olayın başlangıcını anlatır. Olay başladı orada. I last saw her. Onu en son gördüm. Onu en son gördüğümden beri. Bakınız, yine geçen süreyi bahsetmiyoruz. Olayın ne zaman olduğundan bahsediyoruz. Onu en son gördüm. İşte o andan itibaren demek istiyoruz. Bu da yine since'i gerektirir. Demek ki since'li bağlaçtan sonra past tense'li bir cümle yapıyorsunuz. Ve bunu çok kullanıyoruz. İşte onu en son gördüğümden beri uzun bir zaman, hep oldukça uzun bir zaman oluyor. Uzun bir zaman geçti gibi cümle anlamına gelir bu. It has been quite a long time since I last saw her. I have traveled to five different countries so far. I have traveled, seyahat ettim, to five different countries. Beş farklı ülkeye seyahat ettim. So far. İşte cümle sonunda kullanacağımız so far şu ana kadar olur. Şu ana kadar. So far. Şu ana kadar. Hatta buraya until now da diyebilirsiniz. Until now. Up to now da diyebilirsiniz. So far. Up to now. Until now. Bu anlamlara gelir. I have never tasted such a delicious dessert before. I have never tasted such a delicious dessert before. Never da yine böyle have yapısıyla fiilin üçüncü hali arasına girdiği zaman hiç yapmadım anlamına gelir. Şu ana kadar hiç yapmadım. Daha önce hiç yapmadım. Yani taste de tatmak, such a delicious dessert, dessert de yemeklerden sonra yenilen meyve, tatlı anlamına gelir. Tatlı diyelim. Böylesine çok lezzetli bir tatlıyı daha önce hiç tatmadım. İşte daha önce yaptığımız veya yapmadığımız olayları da böyle anlatıyoruz. Eğer daha önce hiç yapmadıysak never'ı kullanırsınız ve sonuna bir before koyabilirsiniz. Before'u koysanız da olur, koymasanız da olur. I have never tasted such a delicious dessert deseniz anlaşılır. Ben böylesine lezzetli bir tatlı hiç tatmadım. Nokta.
Before koysanız o da anlam katar. He has played the piano since he was a child. He has played the piano since he was a child. Şimdi bakın, yine burada da piyano çalıyor. Bakın devam ediyor. Başlamış, olay devam ediyor. Ne zamandan beri çalıyor? İşte bakınız ne dedim daha önce? Since'li cümlelerde simple past tense'li bir cümle getirebilirsin devamında. Çocuğun çocukluğundan beri diyebiliriz buna. Since he was a child. Bir çocukken, bir çocukluğundan beri. O zaman den beri anlamını verdik ve past tense'li bir cümleyle bağladık. Since he was a child. Demek ki since'den sonra bir past tense'li cümle getiriyoruz. Bunu yukarıda gördüğümüz for yapısıyla yapamıyoruz. My English has improved a lot in the last 3 months. My English improve gelişmek, has improved a lot çok gelişti. Ne zaman gelişti? Bugün mü? Yani 2 saat önce mi? Zamanı net belli mi? Hayır, değil. Çok gelişti İngilizcem. Oldukça gelişti de diyebilirsiniz. İşte bakınız. Şöyle kurarsanız zaman ifadesini cümlelerde son 3 ayda, son 2 yılda, son 10 yılda şöyle şöyle gelişmeler oldu. Son 10 yılda teknoloji çok gelişti. İşte bakın, eğer hem sonla beraber son ifadesini kullanıyorsunuz, bir de zamanını koyuyorsanız o present perfect tense'i gerektirir. In the last 3 months bakınız. In the last 3 months. Bu da böyle. In the last four diyelim, 3 years diyelim. O da olur. Son 3 yılda da diyebilirsiniz. Yani burası size bağlı ama in'le birlikte in the last 3 months deyince son 3 ayda İngilizcem epeyce, oldukça çok gelişti şeklindeki bir cümle. Yine bu yapı itibariyle present perfect tense'i gerektirir. I have studied Spanish for 2 years. Bakınız, İspanyolca çalışıyorum ya da İspanyolca okuyorum eğer üniversitede veya okulda eğitim görüyorsunuz. Okuyorum da diyebilirsiniz. İspanyolcayı kendiniz çalışıyorsanız kendim de çalışıyorum diyebilirsiniz. I have studied Spanish for 2 years. Bakın, burada da bağlaç olarak for kullanıldı. Since değil de for kullandık 2 yıldan bu yana. Olayın başlangıcını vurgulamıyoruz. Geçen zamanını vurguluyoruz şimdi. For 2 years. The team has won the championship twice. Burada da takım iki kez şampiyonluk kazandı. Şampiyon oldu, şampiyonluk elde etti de diyebilirsiniz. Twice, iki kez. Hani times'tan söz etmiştik, değil mi? Two times yerine Yani yukarıda three times vardı. Bunu öyle söylüyorduk ama two times yerine twice diyoruz. Two times değil, twice kısaltılması bu kullanılıyor. O halde iki kez şampiyonluk elde etti takım. Kazandı. Ne zaman? Tarih belli mi? Hayır, hiç tarihi belli değil. Net bir tarih yok. Geçmişte olmuş. Onu vurguluyor. Olayı vurguluyor. Dolayısıyla bakınız, Present Perfect Tense'te geçmişte olmuş bir olayı vurguluyoruz. Zamanı önemli değil. He has exercised regularly since last summer. Bakınız, egzersiz yapmak. He has exercised regularly. Düzenli olarak egzersiz yapıyor. Since ne zamandan beri? Den beri, last summer. Geçen yazdan bu yana. İşte ne zaman başlamış? Başladığı zaman belli. Geçen yaz. İşte bu başlangıç zamanı ve ondan beri, başlangıcından bu yana devam ettiği için de since'i kullandık. Ve son cümlemizde she has received many awards in her career. Şimdi buradaki yapıda da yine aynı burada şu cümlemizde olduğu gibi Present Perfect Tense'i kullanmayı bilebilmek. Yani o fiili Present Perfect Tense olup olmadığını anlayabilmek açısındandı. She has received. Elde etti, kazandı. Many awards ödül demek. In her career. Yani career, kariyer, meslek yaşantısı. Kariyerinde birçok ödül kazandı, elde etti anlamına gelir. Receive fiili bu anlama gelir. Ödül aldı daha doğrusu. Ödül almak derken de yine receive fiilini kullanırsınız. In her career dediği meslek yaşantısı. Demek ki geçmişteki bir süreden söz ediyoruz. Yani geçmişteki belki 10 yıl, 20 yıl her neyse. Ama net bir zaman yok. Dolayısıyla kariyerinde şu ana kadar da diyebilirsiniz hatta birçok ödül kazandı. Gördüğünüz gibi aslında basit yapılar. Fakat Present Perfect Tense tabi İngilizcenin temel tense'idir. Fiillerin üçüncü halinin kullanılmaya başladığı tense'tir. Bununla ilgili de yine A2 düzeyindeki konu anlatımları videolarımda çok ayrıntılı açıklamalarım var. Eğer bunlarda bir tereddüdünüz varsa lütfen o videolarımı izleyin. Yani Present Perfect Tense'i iyi öğrenmeden İngilizce ileriye doğru gitmez. İleriye doğru gidemeyiz. Orada takılır kalırız. Present Perfect Tense iyi öğrenildikten sonra İngilizcemiz açılıma geliyor. Bu itibarla kendinizi onun için değerlendirin. Kendinize göre bir ölçme yapın. Eğer Present Perfect Tense ile ilgili tereddütleriniz varsa ve fiillerin özellikle üçüncü halleriyle ilgili tereddütleriniz varsa lütfen A2 konu anlatımları videolarımda Present Perfect Tense ile ilgili videolarımı bir kez daha izleyin zaman bulabilirsiniz. Bu videom bu kadar.